Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ölü Raylar oynayacağız. Ölü Raylar oynayacağız. Normalde tek çekmezdim ama kimse benimle oynamak istemiyor arkadaşlar. Ben gidiyorum. Başlayacağız şimdi. Me. Ya, çıkamadım. Me, beni de al. Me. Me, beni de al, beni de al, beni de al. Of. Ay, ben sunucu hep geliyor. Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz. Biz geç kalacağız. Uf, ya benim de hiç, ben niye? Yok ya da al sen. Sen al. Uf. Benim bir tane şeyim var, bana vermiyorlar. O muyum ben? Yo, ben alacağım. Git. Ağla. Ağla. Gel buraya. Evet arkadaşlar, biz buraya gideceğiz. Biz böyle kömürlerimizi alacağız. It's follow me. I'm going, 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 going. Evet arkadaşlar, biz bunu mağazalıyoruz. Bunu da mağazalıyoruz. Bunu da mağazalıyoruz. Çünkü biz mağaza çocuğuyuz. Vallahi sensiz giderim. Allah çarpsın giderim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kırmızı şortlu gel buraya. Gel buraya. Gel. Paran mı var Gunsmith'e gidiyorsun? Paran mı var la köpek? Gel. Atla. Ne? E git al. Gel. Atla. Beni görmemek için kapatıyor. Hadi ya. Yürek. Yürek. Hadi ya. Üstünden atlarız. Tamam, asıyorum ben. Biz geç kalacağız.
Şerifliğe koşmamız gerek. Ben neden bu kadar sustum? Ben de anlamadım. Hayır ya. Eşyaların hepsini aldı. Alacak. Bana da kalıyor ne? Yok. Bu ne lan? Lan ne oluyor lan? Şunu da ben alayım. Bari. Ya. Oğlum. Neyse gel. Gel bari sen işe yararsın. Neyse alırız. Ah oturursun. Geçeyim. Sen mi süreceğim? Hadi bitmiş. Evet arkadaşlar, bak onun orada şey bir evimiz var. Ben o atı göstermeyecektim tamamen. Çünkü evet arkadaşlar. Sana dolsunlar da öl. Bana değil. O. Ben değil ya. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? O zaten vuramıyorum. O kadar zırh giydim boşuna mı? Bunu ben satacağım, bana ne? Ne ben? Evet, gerizekalı. Aptal. Çocuğu. Amacın ne? Ver şunu ya. Of. Ha, ben de öyle yapacaktım. Unicorn mu lan o? Yok değil. Arkadaşlar bu kaç part olacak çok bilmiyoruz. İnşallah 3 part falan olur. Şöyle bir gireyim. Bekliyor.
Ya oğlum sen kaldın mı düştün mü emin olamıyorum. Herkes burada mı? Tamam gidiyoruz. Durmak yok. Uf. Artık ya. Arkadaşlar ben çok uzun olmaya başladı. Ne oluyor lan? Hayır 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 asla olmaz. Stop for usage. Yani bir saniye bile durma. Uf, hep de tabela çıkıyor ya. Kasap yok değilmiş tam. What the fuck is going up? Of daha var ya. Kasaba önümüze. Uf, what the fuck? No, no stop. Stop. Stop, stop, no, stop. No, stop. Evet arkadaşlar, bu video çok uzun oldu. Ben geliyorum.